Bitcoin ve kripto para birimlerini tanımlıyorsak kesinlikle değişken kelimesini de kullanırız. Evet, değişkenlik bunun doğasında var. Söylentiler, haberler ve bazı gelişmeler yaşanıyor gibi duruyor ve kripto para fiyatları biraz yükselip tekrar düşüşüne devam ediyor. Haziran başında sadece 4 günlük bir süre içinde Bitcoin 30.500 dolar seviyelerinden 23.500 dolar seviyelerine düştü. Bu yaklaşık %23'lük bir düşüş olduğu anlamına gelir. Hatta şu sıralar daha da aşağı indi. Aynı zamanda Ethereum %30'dan fazla düştü ve görünüşe göre diğer kripto paralar için de böylesine karanlık bir durum söz konusu. Bu oynaklık bazı traderları cezbediyor olabilir. Ama genel olarak herkes portföyünün küçülmesinden şikayetçi. Ayrıca blockchain kavramıyla yeni tanışan insanların güvenleri de ister istemez sarsıldı. Böylesine dalgalı bir ortamda riski ve düşüş dönemini nasıl yönetebiliriz? Sakin kal. İster sahip olduğunuz kripto parayı satmaya karar verin, ister düşüşü bir satın alma fırsatı olarak görün, soğukkanlılıkla hareket etmelisiniz. Özellikle alım satım yaparken duygusal karar vermek nadiren iyi sonuçlanır. Düşüş dönemleri duygusal olarak sarsıcı olabilir. Böyle dönemlerde duygularınıza yenik düşüp ani kararlar almamaya gayret edin ve neden bu piyasada olduğunuzu hatırlayın. Uzun vadeli fırsatlara inandığınız için mi yatırım yapıyorsunuz? Yoksa kısa vadeli alım satımda hızlı para kazanmak için mi buradasınız? Bu soruların cevabı doğru karara ulaşmanıza yardımcı olabilir. Cevabınız size asıl amacınızı hatırlatacaktır. Durumu inceleyin. Nasıl bir dönemdeyiz? Yani kripto para dünyasına dair pozitif haberlerin yayıldığı bir dönem mi? Yoksa negatif haberlerin yayıldığı bir dönem mi? Durumun farkında olun. Bir yıla aşkın süredir neredeyse kötü haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Böyle dönemlerde daha da dikkatli olunması gerekiyor. 2021'in sonlarında Federal Rezerv finansal sistemdeki likiditeyi azaltmaya karar verdi ve birçok kripto para 2022'ye kadar önemli bir düşüş yaşadı. Mayıs 2022'de ise ünlü stabil coin Terra USD bir çöküş yaşadı. Dolara sabit kalması gereken bu coin yerle bir oldu ve birçok insanı batırdı. Bu endişe dalgası hemen tüm piyasayı haşlamaya yetti. Böyle haberlerin ağır sonuçları olduğunu bilin ve düşüş dönemlerinde kripto dünyasına dair haberleri sıkıca takip etmeye çalışın. Genelde insanlar yükseliş dönemlerinde daha pozitif olduğu için piyasaya daha bir ilgilidir. Ancak düşüş dönemlerinde durumun farkında olmak için haberler başta olmak üzere piyasayı ilgilendiren hemen her şeye daha fazla dikkat kesilmeliyiz. Geleceği değerlendirin.
Yeni gelişmeleri göz önüne alarak gelecekte nasıl bir tabloyla karşılaşabileceğimizi yeniden değerlendirin. Hükümetler bu konuda daha da sertleşecek mi? Yoksa daha geniş çapta benimsenmesini mi teşvik edecekler? Yeni düzenlemeler kripto para piyasasının önüne taş mı koyacak yoksa yardımcı mı olacak? Piyasayı başka ne yönlendirir? Gibi sorularla bu değerlendirmeyi yapabilirsiniz. Çin'in kriptoyu yasaklama hamlesi gelecekte bazı şeylerin habercisi mi? Belki öyledir. Hindistan kripto para birimini yasaklama fikrini düşünürken Rus Merkez Bankası da buna karşı olduğunu dile getirdi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere diğer ülkeler kripto para birimini tamamen yasaklamak yerine nasıl düzenleyeceğini araştırıyor. El Salvador ve Orta Afrika Cumhuriyeti gibi birkaç ülke bunu resmi para birimi haline çevirdi. Diğer büyük ülkelerin bu konuda nasıl bir strateji uygulayacağını hala merak ediyoruz. Ancak kripto para birimlerinin devletlere ve devlet çalışanlarına karşı ister istemez bir tehdit olması, yani kripto paraların tabiri caizse kendi başarılarının kurbanı olması büyük bir problem. Tüm bunlara rağmen vizyonunuz blockchain teknolojisinin yıllar sonra kaçınılmaz bir hale geleceği yönündeyse telaşlanmanıza mahal yok. Blockchain teknolojisine güvenmenin yanı sıra eğer maldaysanız hangi malları elinizde tuttuğunuzun da büyük bir önemi var. Yani o projenin de bir vizyonu olduğuna inanıyor musunuz? Ki yatırımınızı yapmadan önce bunu araştırdıysanız telaşlanmanıza gerek yok. Bitcoin'e para aktığında gelecek vadeden onlarca altcoin'e de ciddi oranda yansıyacaktır bu. Tıpkı daha önce olduğu gibi. Hamlenizi belirleyin. Duygularımızı kontrol altına aldık. Durumu inceleyip geleceği değerlendirdik. Şimdi bir sonuca varma zamanı. Riskler kılık değiştirmiş fırsatlar olabilir mi? Eğer buna benzer bir sonuca vardıysanız pozisyonunuzu korumaya devam etmek ve düşüşü değerlendirip daha fazla yatırım yapmak mantıklı olabilir. Ya da daha karamsar bir sonuca mı vardınız? İşlerin daha da kötüleşeceğine mi inanıyorsunuz? Eğer öyleyse kayıplarınıza boyun eğip bir süre piyasalardan uzak kalmak isteyebilirsiniz. Elbette portföyünüzde onlarca kripto para olabilir. Bazılarıyla haftalık trade, bazılarıyla da hodl yapıyor olabilirsiniz. Yani bunu kendinize uyarlamalısınız. Düşen bir piyasada genelde iyimser yatırımcılar ortalama düşürme kavramını kullanarak sahip olduğu kripto paranın adetini artırmayı amaçlar. Ancak bunu her kripto para için yapmak akıllıca mı? Belki de hemen kurtulmanız gereken bir kripto paraya sahipsinizdir. Yani bulunduğunuz durumu inceleyerek sahip olduğunuz kripto paraları gözden geçirip projelerini daha yakından anlayın. Bir de bunların haberlerini çok yakından takip edin. Böyle zor dönemlerde hemen nakite geçmek veya birden hodl yapmaya başlamak hatalı olabilir. Yani her kripto para birimi bunun için uygun olmayabilir.
Sonuç olarak kripto para piyasalarındaki bu tarz büyük düşüşler kendinizi sarsılmış hissetmenize neden olabilir. Bu doğaldır. Böyle zamanlarda kripto para dünyasına neden dahil olduğunuzu anımsayın ve tüm bu olanları yakından takip edin. Böyle dönemler bizlere acımasız dersler verir ve yaptığımız yanlış hamleleri, uyguladığımız yanlış stratejileri gözümüze gözümüze vurur. İyisi mi ders alalım ve bunu kendimizi eğiterek piyasaya dair eksik kaldığımız noktaları kapatma fırsatı olarak görelim. Biz bu eğitim sürecinde sizlere yarar sağlamak için varız. 7/24 Blockchain bunun için var. Kendinize iyi bakın.